Yeni bir Farming Simülatör yirmi videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte e, hayvanlarımız için çim hasadı yapacağız ve ardından balyalayacağız onları, çimleri. Bu arada niye bu kadar çok dondu onu anlamadım. Sizlere bir şey söylemek istiyordum. Öz- söylemek istiyorum. Cuma günü e, Kargo Simülatör yirmi bir videosu atacaktım. Atmıştım hatta da. O bir yüklenmemiş ama neden bilmiyorum. Ona bugün bakacağım. Büyük bir ihtimal yarın sabaha yüklenir. Bu videoda e, pazartesi günü saat altıda değil de sekiz dokuz gibi gelir. Çok büyük bir ihtimalle. Yani öyle tahmin ediyorum. Size şimdi çok güzel bir özellik göstereceğim. Bu tırı zaten bilenler bilir. Bilmeyenlere de şimdi çok güzel bir özellik göstereceğim. Bak şimdi burayı seyret abi. Sadece seyret ya. Niye bu kadar çok kasıyor? Harbi lan niye bu kadar çok kasıyorsun sen? Yok çıkma. İnşallah videoya böyle yansımıyordur. Galiba şu anda F P S sürünüyor. Sürünmekten beter daha doğrusu. Çok büyük bir ihtimalle. Sen burada işin yok dur. Bas biraz şöyle ufaktan. Biz seninle burada uğraşamayız çünkü. Mız mız mız. Olmaz yani bu iş. Aha iki buçuk dakika oldu. Sen daha yeni bir sırayı götürdün. Dön. Çok güzel. Ben senin için çok güzel bir görev biliyorum da belli olmaz ama. Şş, bu arada bu en büyük tarlaya soya ektik yine. Depolar full boş. Olan paramız sadece bu. Bir de atlardan gelecek olan paramız var. Başka hiç paramız yok oyunda.
Onun için ee, soya ektim işte. Ama bilmiyorum ne olur ne biter, yani ne kadar kar ederiz ne kadar zarar ederiz. Şu anda namlu yapıcı alacağım. O yüzden yapma. Şu an namlu yapıcı alacağım. O yüzden traktörleri falan bile yıkatmıyorum. Yani çok bir şey gitmeyecek biliyorum ama yine de ne olur ne olmaz, her ihtimale karşı. Günlük zaten iki bin beş yüz üç bin lira atların bakımlarına gidiyor. Biliyorsunuz. At başı beş yüz liradan, yok pardon, at başı üç yüz liradan ee, on altı, yirmi, iki bin beş yüz aynen. iki bin beş yüz lira gidiyor atlara günlük. iki bin dört yüz de iki bin beş yüz diye hesap edelim biz onu. Abi niye bu kadar çok kasıyorsun, ben sana anlamıyorum ya. Şuradan dur bir saniye. Namlu yapıcı almışken en büyüğünü alalım. Bakın misal şu anda beş binimiz kaldı. Yardımcılara da vereceğiz biraz işte para şu anda. Hiç yoksa iki tane yardımcımız olacak yani. Mecbur. Ama sistem şu anda çok güzel olacak. Ee, şey Death var. İşi bitirince hemen direkt balyalamaya geçeceğiz Death Far'la. Veya Death veya Death yok, olmaz ama değil mi? Yok, olmaz olmaz olmaz. Balya toplarken tır işe yarıyor, görmüştünüz zaten. Balya toplarken yarıyor e, tır ama şey de yaramıyor. Balyalamada balyalama sınırladığı için, yani çalışmazlık koyduğu için. Bir de balyalamada galiba kuyruk mili de gerekiyor. Bilmiyorum ama emin değilim yani, yapar mı yapmaz mı. Bağlasak belki yapar bir ihtimal ama bilmiyorum, daha önce denedim mi onu da hatırlamıyorum. O nasıl bağdır lan öyle? Siyah demiri görüyor musunuz? Tam takılmıyor yani tabi. Yani biz olsak belki o kadar da yapamayız ama adamlar yine yapmış, helal olsun ama ya bak baga bak. Biraz gülünç bir durum ortaya çıkıyor. <laughs> Yani dediğim gibi belki biz yapsak hiç yapamayacağız.
Ama benim böyle bir garibime gitti açıkçası. Şimdi vurmazsan çok güzel olur. Çok kastığı için neyi nasıl yapacağımı kestiremiyorum yani, vuracak mı vurmayacak mı, bir anlık hamleler yapmak istemiyorum. Tamam lan yeter, nereye gidiyorsun daha? Bir geri gel. He bak bu kuyruk milli, bak bunu çalıştırdı. Oo, onun kuyruk mili girişi de varmış. Aynen gördüğünüz gibi girmiş oraya. Yağ girişleri, yağ çıkışları, elektrik girişleri falan. Şurada ayrıyeten römorklar için var. Şurada. Şöyle. Sen bir git. Komple kurut gel. Kaçla bak dediğim gibi sınırlıyor arkadaşlar. on sekiz on dokuz. Balyalamada ne kadar sınırlıyor balyalamada? Balyalamada aynı yirmi. Yani yine on sekiz on dokuza düşüyor. Böyle ya da böyle. Bu güzel ama bu hızlı gidiyor ya. Benim hoşuma gidiyor. Çim az çıkacak biliyorum ama farkındayım. Yapacak hiçbir şey yok bunun için. Sıra sonlarında belki çok çok bırakıyordur. Çünkü şuraları kuruttuğumuz için kur-, yani kuru otun üstüne yaş ot katmıyor biliyorsunuz. Boş bir alan, misal bunun içine biriktiriyor, bağda kalıyor yani. Şunların içine biriktiriyor şu ikisinin. Şu tabii öndekinin de biriktiriyor. Bakın şimdi. Bak şuralara biraz daha çok kattı. Ya ben öyle algıladım. Ya da oralara biraz daha çok kattı. Galiba. Ben video çekerken böyle şey olmasa ne olur bir kere ya. Videoyu baltalamaktan ne anlıyorsunuz ben size anlamıyorum ki. Yanlış bir şey yaptım ama bir yandan da birazcık mantıklı. O ne lan, orada balya mı kalmış?
Bakın misal. Ah, bak buraya fazla katmış. Dediğim oydu. Bağda kalıp da çok katması falan. Şöyle bir ekran fotoğrafı gelir mi? Şu şekil. Balya işi bozdu. Oradaki balya işi bozdu. Olmadı. Le havle lan, araba bitti. Şimdi de müzik mi çalıyorsun? Allah belanı vermesin ya. Olaya bak ya. Bak bak. Sanki benim gıcımı yapıyorlar. İnadımı yapıyorlar. Le havle. Lan tamam bak biz de müzik dinliyoruz da yani zamanı değil. Tamam. Çok güzel. Şu arka plan çok güzel ama yalnız. Şu anda sabahın ilk doğuşu falan. Çok güzel. Bu da güzel. Ben bunlara bir ayar vermeye çalışırım. Olursa. Hadi. Çıkacaksın mı? İyi güzel de işçiler çok yavaş çalışıyor ya. Şimdi ben bunların hepsini hazırlasam, bir tek balya yapsam bu sefer çok yani güzel olacak. Zaman anlamında kısa olacak. Ama ee, zevkli olmayacak. Çünkü nerede ne yaptığımı bilmeyeceksiniz. Şu anda da işte çok uzun sürüyor. Gönül ister ki şöyle on dakikalık on beş dakikalık video olsun ama olmuyor. Her zaman her istediğimiz gibi olmuyor işte. Hadi bakayım. Biraz ilk baş, başlangıç yamuk olacak. Şurada bir yerde olacak. Hadi lan bırak lan bırak. Allah belanı vermesin hadi. Tamamdır. Oo, bayağı geniş yaptı lan. Ben balya makinesiyle çift sefer atacağım o zaman. Gidiş geliş falan. Biraz uğraştıracak yani. Hadi bakayım. Geçmiş olsun. Neyse sıkıntı yok ya, uğraşırız.
Direkt ortaya versem bu sefer iki tarafta da kalacak. üç sefer atmış olacağım. Bir de direkt ortaya girince ee, hangi traktör olursa olsun zorluyor. O da güzel misal. O özelliği de güzel. Yani şimdi teker, teker zaten içine gömülüyor bağdan dolayı. Yani üstüne çıkacak hali yok yani şeyde, oyunda da. Gerçekte çıkar tabi de oyunda bilmiyorum yani, çıksa da kötü olur bence. Hem araba zor gider yani traktör. Biraz zorlanır. Ama şimdi misal içinden geçerken zorlanıyor. Mesela bunun içinden balya yaparken oynayanlar varsa bilir zaten. Mesela balya yaparken bunun içinden geçerken zorlanıyor. İnşallah bizim tır buna yetiştirir. Buna yetiştiremezse işimiz var oldu. Namlu yapacak kaç? O da yirmi diyecek şimdi. yirmi üç, on sekiz. Hadi bakayım. Bizim öteki Dead var. Santimlerle kurtarıyor ya. Aslında burayı yapsak sizlerle. Uzun sürmesin. Sizlerle burayı yapsak, ben sonra öteki tarlayı yapsam güzel olur aslında da. Neyse öyle yapalım. Zaten taşıma işini de yapamayacağız. Şu bari bir iki sırada ben gideyim. Hepsine gitmesin. Hadi lan. Abo dona dona var ya, işimiz var ha bizim burada. Bakın misal görüyor musun? Böyle boşlukları gördüğü an atıyor. Aha. Misal. Bak boşluğu gördüğü an bırakıyor. Bak. O boşluklar orasıya kadar atıyor bak. Şimdi en sonunda bakın seyredin. Dağ gibi olacak orası en son. Yapma yapma, gelme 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 gelme. Daha biçmedim, daha biçmedim, daha biçmedim. Git geri git geri git, kendini ayarla. Geri git geri git geri git. Bakın misal bak burayı dağ yapmış görüyorsunuz. Engellensin yani, ne olacak.
Lan yapma lan. Çık geri, çık geri, çık geri, çık geri. Bu kadar yani kasman normal değil senin de. Hadi hayırlısı. İnşallah bir şey olmaz yani. Şöyle videodayken veyahut da e, video çek video çektiğimiz için diyorum. Elimizde patlarsa sıkıntı yok. E, sıkıntı. Oho. Yani veri, veriler do-, verilerden dolayı diyor, diyorum, yoksa şey değil, sıkıntı yok. Bütün veriler gider mesela F S'nin verisi falan. Ondan sonra bir ay belki. Belki bir ay video atamayız. Bilmiyorum tabii de. Orası belli olmaz yani. Bak boşlukları çok küçük küçük dolduruyor. Şu ara, şu aradakileri. Şurayı şimdi seyredin şurayı. Çık geri hızlıca. Eğer balya işinde de böyle olursa yani balyalarken zaten olacak çok büyük bir ihtimalle. Acaba sabah vakti olduğundan mı grafik çok istiyor mu acaba? Bilmiyorum. Yani ge-, genelde hep gündüz çekiyoruz biliyorsunuz videoları. Oyunda gündüz. Oyunda gündüzken çekiyoruz biliyorsunuz. Bir yandan şarj az. Acaba ondan mı? Engelle anasını satayım ya. Sizle mi uğraşın bir de? Zaten yetiştiremedim aha. Sol tarafla ön taraf çok fena birikiyor şu anda. Galiba sıfıra sıfır gidiyorum ya. Yani tarlayı tam dışarı çıkartıyorum. Şu anda burada biriktiği için gözükmüyor ya. Şu anda ortayla sağı az sonra göreceğiz. Orta ve sağ. Solda biraz var ama. Hayret. Zaten hiç birikmedi mi? Neyse benim için daha iyi. Dağ gibi olmuyor en azından. Şu ne? Orayı niye yapmamış? Neyse boş ver, boş ver, bas. Şimdi gelelim bizi zorlayacak kısma. Hafif bir zorlayacak burası.
İndir abi sen şunu. Mükemmel, mükemmel. Git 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 git. Geri gel, gel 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 gel. Hadi lan hızlı. Ee, hadi bakalım. İlk balyayı saman olarak atacak. Bunun içini tamamen boşaltma olarak şey yapsın. Yani şimdi siz bir kafa kafaya mı girdiniz birbirinizle? Ee, hı, aferin. Ya bir de şu çıkıyor ya böyle bu işin içinde. Gıcık alıyorum ya. Git. Git lan. Sen burada böyle çalıştır öyle ya. Kendi kafanda. Ben şuna bir gideyim. Ne diyordum? Ha. Mesela şu anda burada iki yüz elli, iki yüz elli kilo var ya balya. Yani bir balya dört ton ya arkadaşlar. iki yüz elli kiloyu direkt yani balya, balya halinde atsın yine. Balya şeklinde. Şeklini değiştirmeden, şekli küçülüp büyütmeden. Ama birimi yani birimi ağırlığı her neyse artık yani. Şu anda ona verilen isim aklıma gelmedi. Ona verilen isim aklıma gelmedi. Yani birimi, brütü yani her neyse işte. Orası misal iki yüz elli litre olarak mı, litre olarak mı geçiyor lan bunda? Bir saniye. on altı var şu. Heh, li-, dört bin litre. Misal iki yüz elli litre ya. Bunun içindeki saman iki yüz elli litre olarak çıkarsın. Biz de hayvanlara ona göre verelim. Yani iki yüz elli litre olarak. Oo değişti lan. He, yok ikinciye geçti doğru ya. Ben dedim birinciyi saman yapmadan değişti diyecektim de. Neyle başlarsa öyle gidiyor doğru. Anlık bir unuttum onu. Öyle abi harcıyor ya yani. Yiyor. Bak şu anda zorlanmadı. Yani çok yüksek olmadığı için. Önceki videolardan belki hatırlarsanız. Şu şöyle. Neresi lan dur ha. Şöyle kabinin içinden falan çıkıyordu yani. Bug'dan dolayı. Hatırlayanlar vardır belki önceki videolardan. Bug'dan dolayı kabinin içinden çıkıyordu ve traktör zorlanıyordu aşırı derecede. Bir sıradan kaç tane verdi bu arada? Ya beş ya altı ya, değil mi?
Aha bakın dediğim olay buydu. Şu anda zorlandı. Hem yokuş yukarı gidiyor hem de balyanın tam ortasından gittiği için e, yığının, balya yığını, saman yığının, aa, çim yığını. Çim yığının tam ortasından gittiği için çim yığının içine giremiyoruz mu hiç? He, çim yığınında atlıyor. Misal şeyde hadi lan hiç bırakmıyor diyecektim de bırakıyormuş sağ taraftan. Çim yığınında misal e, pardon e, römorka misal soya falan doldururken hatırlarsanız e, soyanın içinden baktığımız zaman sadece boşluk gözüküyordu. Yani boşluk gözüküyordu. Römorkun ön tarafı gözüküyordu sadece. E, misal şurayı şöyle römork olarak düşünelim bu balya makinesini. Şurası gözüküyordu römorkun. İç taraftan önü gözüküyordu. Hatırlayanlar varsa. Burada öyle bir bug olmuyor yani. Boşluk göstermiyor. Direkt kamera üstünden atlıyor. Buraya da gidelim. Çünkü bayağı uzayacak. Burayı gerisini ben hallederim. Video dışında. Yoksa abi yani çok uzun sürecek. Bunu yüklemesi hiç yoksa bir altı yedi saat sürer. Biraz daha hızlı. Şu sıra sonuna gidelim, zaten bitireceğiz orada videoyu. Belki şöyle de bir şey alırız. Oho. Her taraftan şöyle. Şu şekilde.
Belki bir ihtimal. Veya durun. Şöyle nasıl? Aynen abi, böyle böyle daha çok bir şekilde duruyor. Böyle de olabilir. Aldın mı? Mükemmelsin. Şöyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu videomuzda çimleri e, yani elimden geldiğince dakikayı aştırmadan, dakikayı daha doğrusu e, fazla yükseltmeden, yani videoyu uzun tutmamak için elimizden geldiğince yaptık. Gerisini ben tamamlayacağım. Bu videomuz buraya kadardı. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.